Sıcak bazı gelişmeler var dedik. Önce onları paylaşmış olalım efendim sizlerle. Çünkü Müyesser Yıldız, bakın gazetecilerin tahliyesi sonrasında Çağlayan Adliyesi'nden o haberi verdiğimizde aklımızda hep o isim vardı, Müyesser Yıldız. O neden içeride ve onun için de benzeri bir haber acaba gelecek midir yakın zamanda diyorduk. Bir haber geldi de o haber öyle tahliye, beraat vesaire değil. Şöyle bir durum var, gazetecilerle ilgili iddianame hazırlandı. Yeni bilgi bu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Oda TV Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız, Tele1 Ankara temsilcisi İsmail Dükel ve bir astsubay hakkındaki soruşturmayı tamamladı. Yıldız ve Dükel'le bu isimlere bilgi temin ettiği iddia edilen söz konusu astsubay hakkında devletin güvenliği veya yararları bakımından gizli kalması gereken bilgileri açıklama suçundan iddianame düzenlendi. Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nca 5 yıldan 10 yıla kadar hapis sistemiyle hazırlanan bir iddianame bu. Ankara 26. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi iddianame. Bu soruşturma kapsamında gazeteci İsmail Dükel tutuksuz yargılanıyor. Oda TV'nin Ankara temsilcisi olan Müyesser Yıldız ise soruşturmada ve ismi geçen soruşturmada ismi geçen astsubay da 105 gündür iddianamenin hazırlanmasını bekliyordu. Müyesser Yıldız tutuklu ve tutukluluğu konusunda da dediğimiz gibi özellikle gazeteciler, meslektaşları soruyordu neden diye. İddianame hazırlandı, 10 yıla kadar hapsi isteniyor.